Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, bu aralar hiç video atmıyordum. Onunla ilgili konuşmaya geldim bugün. Ee, arkadaşlar benim mavili hesabım çalınmıştı. Ondan YouTube'a video atmıyordum. Yani hesap gitmiş, bir şey oldu. Giremiyorum yani. Ondan dolayı YouTube'a video atmıyordum. Kaç ay olmuştur bilmiyorum. Yani yani yeni hesap yeni hesap kurdum. Yani o da iyi. Yani güzel hesabım. İşte oynuyorum bu hesaptan arkadaşlar. Yani gelmememin sebebi bu hesabım gitmişti. Video atamıyordum. Ondan dolayı video gelmedi. Ee, bu videoda belki hesabı tanıtırım. Bilmiyorum yani. Yarın veya bugün hesabı tanıtacağım. Yani abonelikten çıkmayın diye böyle bir şey diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, bir de abone olup like atmayı unutmayın ya. Abonem çoğalmıyor yani. Abonem çok az arkadaşlar. Abonemiz çok az olduğunu fark ettim ben yani. YouTube'a da girmiyordum. Te, bizim televizyonumuzda Netflix var. Ondan e, bir şeyler izliyordum. YouTube'a da girmiyordum yani. Ondan abonem bugün girdim. Abonem bayağı azdı. Abone olup like atın yani. Anladınız. Like attığınızda galiba daha çok insan görüyor ve onlar da like atıyor ve abone oluyorlar. Abonemiz yükseliyor. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.